Yaşadığını sanıyorsun. Ayağında prangalar, yaşamıyorsun. Kendince düşler kuruyorsun. Ama kendinden başka herkes için koşturuyorsun. Bir de bunu marifet sanıyorsun. Ah be dostum, çok yanılıyorsun. İş sana gelince hep ertele. Çekilmişsin kabuğuna, dünyaya bakıyorsun. Onlar için yaptığını kendine çok görüyorsun. Ne çocuk oldun koşuyorsun, ne rüzgar oldun esiyorsun, ne bir dost buldun konuşuyorsun, ne de hayır demesini biliyorsun. Aslında dostum, sen kendin için değil, başkaları için yaşıyorsun.